Muhammed Sıddık Arslan'ın on iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde kaleme aldığı Musul'dan Yeni Anayasa Sürecine Türkiye'yi Bölme Stratejisi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Musul'dan Yeni Anayasa Sürecine Türkiye'yi Bölme Stratejisi. Cezaevlerinde grup dayanışması yaygın bir olgudur. Mahkumlar, güvenlik ve yardımlaşma ihtiyacı nedeniyle hemşehrileri veya tanıdıklarıyla bir araya gelebilirler. Bu tür dayanışmalar, koğuş içindeki dengeleri sürdürebilir ve kalıcı yapılar oluşturabilir. Bu nedenle, koğuşuna bir tane Kürt alma, çünkü o bir kişi zamanla çoğunluğu ve ardından yönetimi ele geçirir, şeklinde bir söylem yaygındır. Musul, Kerkük ve Süleymaniye'nin Türkiye sınırları dışında kalması ve bölgesel dinamikler. Musul'un kaybı ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması. Lozan Antlaşması'nda Musul, Kerkük ve Süleymaniye'nin Türkiye'de mi yoksa Irak'ta mı kalacağı kesinleşmedi. Türkiye, Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla Kıbrıs'a el koyan İngiltere ile müzakerelerde bulundu. Lozan'da alınan karara göre, Musul sorununun dokuz ay içinde Türkiye ve İngiltere arasında çözüme kavuşturulması, aksi takdirde meselenin Milletler Cemiyeti'ne götürülmesi kararlaştırıldı. dokuz aylık süre içinde bir anlaşmaya varılamadı ve İngiltere konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşıdı. on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte alınan kararla Musul, Kerkük ve Süleymaniye'nin Irak'a bırakılması uygun görüldü. Bunun ardından bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye ile İngiltere arasında Ankara Antlaşması imzalandı ve Musul ile çevresinin Irak'a bırakılması resmileşti. Antlaşma, dönemin Türkiye Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras tarafından imzalandı. Mason olduğu bilinen Tevfik Rüştü Aras, bin sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz yetmiş iki, Türk siyasetçi, diplomat ve Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süre görev yapan Dışişleri Bakanıydı. Atatürk'ün en güvendiği devlet adamlarından biri olarak bilinir ve özellikle bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasındaki dış politikayı şekillendiren en önemli isimlerden biri olmuştur. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nın birinci maddesi, Türkiye ile Irak arasındaki sınır, Milletler Cemiyeti Konseyi'nin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihli kararı doğrultusunda belirlenen Brüksel hattı olacaktır. Bu madde ile Musul, Kerkük ve Süleymaniye'yi de kapsayan bölge resmen Irak'a bırakıldı. Brüksel hattı, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Milletler Cemiyeti tarafından çizilen sınır hattıdır ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile Türkiye tarafından kabul edilmiştir. Ayrıca Türkiye'ye yirmi beş yıl boyunca Irak petrollerinden yüzde on pay verilmesi kararlaştırılmış, ancak Türkiye bin dokuz yüz otuzlu yıllarda beş yüz bin sterlin karşılığında bu hakkından vazgeçmiştir.
Bölünme ve paylaşım süreci. Bölünme ya da paylaşma süreci zamana yayılarak sistemli bir şekilde işletilmiştir. Buna en iyi örneklerden biri, Büyük Orta Doğu Projesi, B O P, kapsamında dönemin Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın yaptığı açıklamalardır. Rice, Türkiye dahil yirmi iki ülkenin sınırları ve rejimlerinin değişeceğini söylemiş, bu açıklamanın ardından Arap Baharı süreci başlamıştır. Tunus, Mısır ve Libya'daki yönetim değişikliklerinden sonra bu sürecin son aşaması ise Suriye olmuştur. Elimizde B O P projesi olarak bilinen, batılı ülkelerin farklı menfaatleri doğrultusunda şekillenen ve Rusya'nın da eksik kalmadığı bir süreç içinde, dört parçalı Kürdistan haritaları ve stratejik eylemleri açıkça ortadadır. Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin Barzani'nin bağımsızlık referandumuna neden karşı çıktığını iyi analiz etmek gerekir. Eğer Irak o dönemde parçalanmış olsaydı, Türkiye'nin askeri bürokrasisi bu durumu Irak'a müdahale için bir gerekçe olarak görebilir ve müdahale hakkını savunabilirdi. Özellikle Irak'ın kuzeyinde P K K'nın etkin olduğu bölgelerin bağımsız bir otoriteye geçmesi ya da merkezi Irak hükümetinin bu bölgeler üzerindeki kontrolünü kaybetmesi, Türkiye açısından terör tehdidinin artmasına neden olacaktı. Bu durumda Türkiye, sınır ötesi operasyon hakkını kullanabilirdi. Ayrıca Kerkük ve Musul gibi bölgelerdeki Türkmen varlığının tehlikeye girmesi, Türkiye'yi koruma sorumluluğu R iki P Responsibility to Protect çerçevesinde hareket etmeye yönlendirebilirdi. Barzani'nin yaptığı bağımsızlık hamlesi, yalnızca Irak'taki güç dengesini değiştirmekle kalmayıp, bölgede ilerleyen süreçte oluşabilecek diğer federe yapıların da önüne geçebilecek bir etkiye sahipti. Bu nedenle, Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönem Barzani'nin girişimine destek vermemesi, daha geniş çaplı stratejik hesapların bir parçası olarak değerlendirilebilir. P K K, P Y D, S D G, IŞİD ve B O P'un aynı masada planlanması. Daha önce de belirtildiği gibi, K C K, B O P, IŞİD, P K K, P Y D gibi yapılanmaların sahadaki eylemleri birbirinden bağımsız değil, aksine aynı masa etrafında planlanmış ve kademeli olarak hayata geçirilmiştir. Bunun en net göstergelerinden biri, Ahmed Eşşura ile S D G lideri Mazlum Abedi'nin oturduğu masadır. Erdoğan, Filistinlilerle kardeşlik iftarında yaptığı konuşmada, komşumuz Suriye'nin toprak bütünlüğüne, üniter yapısının korunmasına, birlik ve dirliğinin tahkim edilmesine büyük önem veriyoruz, diyerek diplomatik bir mesaj vermiştir. Ancak sahada yaşanan gelişmeler tam tersini göstermektedir. Asıl gerçek, sahada oynanan tiyatrodur. Herkes aynı masada, farklı roller üstlenmiş durumda. Terör örgütleri bir devlet projesine dönüştürülerek, bölgedeki dengeler yeniden şekillendirilmektedir.
P K K, P Y D, Y P G ve S D G güçleri, artık yalnızca birer terör unsuru değil, Suriye devletinin askeri gücü haline getirilmiştir. Bu süreç, Türkiye'nin operasyonel kapasitesini ciddi şekilde sınırlandırmış ve artık sınır ötesinde operasyon yaparken karşılaşılan unsurlar yalnızca P K K veya P Y D değil, aynı zamanda Suriye rejimi tarafından desteklenen güçler olmuştur. Türkiye'nin sınır güvenliği ve bölgesel etkisi bu şekilde aşındırılmış, uluslararası meşruiyet çerçevesinde hareket kabiliyeti daraltılmıştır. Türkiye'nin yeni anayasa süreci ve küresel planlar. Türkiye'de yeni anayasa süreci adı altında yürütülen tartışmalar, aslında büyük oyunun bir parçasıdır. Daha önce yazdığım metinlerde de belirttiğim gibi, bu süreç küresel projelerin bir uzantısıdır. Türkiye'nin milli bütünlüğünü hedef alan bir dizi stratejik hamle ile birlikte ele alınmalıdır. Bugün, barış ve demokrasi söylemleriyle ortalığı velveleye veren herkesin gerçek niyetine dikkat edilmelidir. Küresel güçlerin çıkarlarına hizmet eden, ülkenin milli çıkarlarını yok sayan hiçbir hareket masum değildir. Bu süreçte demokrasi kisvesi altında kim anayasal değişim adı altında bölücü ve teslimiyetçi politikaları savunuyorsa, açıkça vatan hainidir. Hiç şüpheniz olmasın. Anayasa konusunda daha önce kaleme aldığım yazılara göz atarak, bu tiyatronun nasıl sahnelendiğini ve hangi amaçlarla yürütüldüğünü daha iyi anlayabilirsiniz.